Evet. Buradaki kuzeye bakan tarafta karlar erimemiş. Hatta buralar bayağı bir sert. Bakın arkadaşlar. Üstünde zıplasak bile şey yapmayacak kadar sertleşmiş. Şimdi bu taraf kuzey yönü. Biz niye böyle güneye çevirdik? Şimdi normalde burası doğu. Ama arıları güneye çeviriyoruz ki. Şimdi normalde güneş diyelim ki yaz aylarında bu taraftan doğuyor. Ama kışa geldiğimiz zaman daha bu tarafa doğru kayıyor güneş. Ve buradan böyle gidiyor. Bak böyle geliyor. Buradan batıyor. Yani daha fazla güneye kaymış oluyor arkadaşlar. Biz de güneşten arılar daha fazla istifade etsin ve burada kuzey rüzgarlarına karşı daha iyi korunsunlar diye arılarımızı güneye doğru çevirdik. Bir de buradan arılar şu anda birazcık sık duruyorlar. Bunları bahar geldiği zaman zaten bunların yönünü çevireceğiz. Tekrardan güneş oradan doğduğunda nasıl oluyor? Oradan doğuyor. Daha yukarıdan gidiyor. Bu da arıların güneşi görüp direkt çalışmalarına etki ediyor. Yani arı sabah güneşi ne kadar erken görürse o kadar hızlı başlar çalışmaya, o kadar hızlı ısınır. Biz de bunu hedefliyoruz arkadaşlar. Bunu yine bahar geldiğinde burayı güzelce temizleyip bunları, kovanları yönlerini çevireceğiz. Tabi burada yine bir düzenleme yapmamız lazım. Burası tarla. Tarlada buğday var şu anda. Gördüğünüz gibi. Bunlar buğday burada büyümeye başladığında bunların önünü kapatır. Bu yüzden fazla da bu tarafa tarlanın olduğu şeye yaklaştırmadan hafiften şu geriden itibaren dizmeye başlayacağız buraya. Evet, bu baştaki de bizim damızlık arılarımızdan. 20 kovan vardı. Bundan 2 sene önce. Ondan sonra bu 20 kovandan bir tane kalmıştı. Ondan ürettiğimiz 4 kovandan birisi de bu. Bunun diğerleri hangileriydi? Diğerleri mesela şu öndeki var. Bu. Bu da onunla aynı kardeş. Bu da kardeş onunla. Büyük ihtimalle şu da kardeş diye hatırlıyorum. Zaten üstten direkt anlaşılıyor şu an. Yani bu kovanın sağlam olup olmadığını hiç açmadan bile bilebiliyorum. Yani Bu kovan sapasağlam bir kovan. Taş gibi. Bunlara yarım çuval yapmıştık. Vallahi bunlar biraz da hırçındı. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Aferin benim kızlarıma. Bunlara yine Mart'ta gelip kekini vereceğiz. Şuruplama bakalım, eğer sıcaklıklar güzel olursa şuruplamasını da başlarız. Bizim bölge tabi birazcık soğuk gidiyor. O yüzden biraz daha geç oluyor şuruplamalar ama aslında kek şu anda da versek hani bir nevi olabilirdi. Yani ara ara ihtiyacı olan çekerdi. Şöyle kapatalım bunu da. Bunları tama tutturmak önemli. Bakın burada da dışkılamışlar naylonlara. <clears throat> Kovanın üstlerinde de dışkılar var. Arı ilk olarak geliyor. Kovanın üzerine konuyor ya da yerlere konuyor. Ama yerlerde düşüp ölen var mı? Bak bu mesela bayağı bir atmış. Gördüğünüz gibi bunda da biraz var. Bu kovanda biraz ses yok. Buna bir bakacağım. Bakalım bunda bir sıkıntı var mı? Zaten çok fazla hepsine kontrol yapmıyorum arkadaşlar. Genel olarak hani durumunu bildiklerim var zaten. Sağlam olanlar. Yani en kötüsünü kontrol ettik zaten az önce. Bakın bu şekilde. Arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Hiç açmaya gerek yok. Bu çerçeveleri çekeceğim şimdi 2 saat uğraşmayalım yine. Ay. Bakın sinek de burada. Sinek. Kaybol. Evet, şunu da kapatalım. Bir dakika arkadaşlar, şunu bir düzgünce kapatalım. Deneyim olarak çuvalla kullanıyorum. Gördüğünüz gibi naylon da var, çuval da var. Bunlar neye göre? Kovanların eğer altı kapalıysa arkadaşlar. Bakın mesela bu kovanın altı açık bir kovan bu. Altı bu şekilde altında Tuzağımız var. Eğer böyleyse naylon kullanıyoruz. Üstten hava almaması lazım. Burada da 2 tane, 2-3 tane eşek arısı var. Böyle girmişler kalmışlar arkadaşlar. Bunları da göstereyim. İşte gördüğünüz gibi. Ama şeyi söylüyorduk. Kapalı olan, altı kapalı kovanlarda da çuval kullanıyorum genelde. Naylon da kullandığım oldu. Bir tanesinde deneme amaçlı kullandık. O da şu an gayet güzel. Bak bu arkadakiler mesela. Onlarda da yine çuvallı olanlar. İkisi, üçü, hatta hepsinde. Ha bir tanesinde şunun altı açık. Bu baştakinin altı açık. Ona naylon yaptık. Diğerleri yine çuvalla devam ediyor. Varroa var mı? Varroa'ya bakalım. Geçenlerde oksalik asit yapmıştık. Ondan sonra gittik. Kontrol edemedik. Bir bakalım düşmüş mü? Arkadaşlar bakın şöyle gösterelim. Netleştirsin kamera. Evet. Bir tane çöp bulayım şuradan. Evet bakın. Şurada bir tane var. O gördüm. Aslında bir tane değil. Ben bayağı bir görüyorum ama. Bakın burada bir tane var. Burada bir tane var. Burada var. 3 tane oldu. 4. Bayağı bir dökülmüş. Burada var. Burada var. Yani epey bir varroa dökülmüş. Bakın burada da hafiften kristal kristal buraya dökmüşler. Beyaz beyaz. Bunlar da yine arıların artık ufaktan balı açmaya başladığını gösteriyor. Bunu tekrardan yerleştiriyorum. Takmasak da olur ama ben takmayı tercih ettim bu sefer. Evet, biraz zor giriyor. Evet, şimdi diğerlerini çok da kontrol etmeye gerek duymadım. Hani bakıyorum şöyle çok zayıf olan dediğim. Yani en zayıfını gösterdim. Bir çerçeve. Geçen öldü dedim. Şu anda yaşıyor. Yani bakacağız. Şubat'ı atlatırsa artık Mart'ta ona bir şekilde düşüneceğiz. Bunu da bu şekilde arılara şey olarak yapmıştık. Bunları çok yüksek geldi. Ve seviyeyi düşürdük biraz. Bu şekilde tahta kovanlar da var. Halen altı kapalı olan. Bunları değiştireceğiz. Çünkü bunlar pratik değil. Hem de mesela şu giriş deliğine bakalım. Bakın burada ölü arılar bekliyor.
Bak bunları attıkları zaman buraya sıkışıyor. Bak buradan arı ne yapıyor? Bunları atmaya çalışıyor. Şu şekilde yine çalışan arılar. Sıcaklık burada 9 derece arkadaşlar bu arada. Onu da belirtelim. Şu anda gayet iyi durumlar. Ölen kovan yok. <clears throat> Şunun da taşını koyalım üstüne tekrardan. Kovanın kapağını biraz beğenmedim. Bunu kontrol ettik mi? Onu tam hatırlayamadım ama buna da bir bakacağım. Sanki kontrol ettik gibi ama neyse bir daha bakacağım. Buna baktık gibi ama arkadaşlar vallahi buna baktık herhalde. Ya da bakmadık mı? Oo, bu kovan gitmiş. Evet. Kesin olarak bu kovan ölmüş arkadaşlar. Bir tane kaybımız var. Bunu kontrol edeceğiz. 6 kapalı bir kovanmış. Bunu bir kontrol edelim bakalım niye gitti.